Merhabalar dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke ve bugün sizlerle birlikte yine saat gece 3'te, önce bir camı kapatayım, bir oyun oynayacağız. Ve bu oyunu eminim çoğunuz biliyorsunuz. Bu oyun biraz böyle değişik, böyle bir değişik bir havası var. Brand oyununu biliyorsunuzdur hepiniz. Bugün sizlerle birlikte Brand oyununu oynayacağız. Ve bu oyunun da yine gece 3'te sapıttığını söylüyorlar. Ekranın böyle kendi kendine hareket ettiği söyleniyor. Oyun zaten böyle değişik bir oyun, böyle değişik grafiklere sahip, değişik, tamamen değişik bir oyun. Ve gece 3'te oynadığımızda daha değişik olduğu söyleniyor. Bugün sizlerle birlikte ben oyunun gece 3'te sapıtıp sapıtmadığını. Videoya geçmeden önce aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın ve videoyu beğendikten sonra mutlaka ama mutlaka kesinlikle kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olduktan sonra da böyle abone ol butonunun yanında bir çan oluyor. Ona basarsanız da ben video yüklediğimde size bildirim gelecektir ve videolarımı kaçırmamış olursunuz. Onu açan da adamdır. Eğer beni Instagram hesabımdan takip etmek istiyorsanız da burada Instagram hesabım çıktı. Kullanıcı adım çıktı. Instagram'a girip buradaki kullanıcı adını yazarsanız beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Her türlü DM'lerinize bakıyorum Instagram'dan. Yani bana özelden bir şey sormak veya bir şey söylemek istiyorsanız her türlü DM'lerinize bakıyorum. Burada Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Ayrıca video hakkındaki yorumlarınızı, iyi olan şeyleri, kötü olan şeyleri veya video hakkındaki görüşlerinizi mutlaka bittiğine göre devam edebiliriz. Evet, geçen bir saatin ardından tekrar karşınızdayım. En son ne dedim hatırlamıyorum. Video hakkındaki görüşlerinizi yazmayı unutmayın. Hepsine okuyup kalp atıyorum. Adamsınız. Şimdi oyunumuza geçelim. Saati göstererek size başlayayım. 3:58 şu an saat tam olarak. Ve oyunumuza giriş yapalım. Baldi diye bir öğretmenimiz var. Bu öğretmenimiz bizim matematik öğretmenimiz sanırım. Ve bizim 7 tane ödev yapmamız gerekiyor. Böyle bir oyun gençler. Cidden saçma sapan ve değişik olayların yaşandığı bir oyun. Fuck! Ekran kaydını başlatmamışım ya. <laughs> Ben yaklaşık bir saattir oyunu oynuyorum ve ekran kaydını başlatmamışım. Allah kahretsin, ben burada yarım saattir boş mu konuşuyorum ya? Neyse, umarım sadece şeyleri koyabilirim. Oyunu anlattığım kısımları koyabilirim herhalde. Ya da koymam herhalde ya. Fuck ya, ben yarım saattir boşa mı konuşuyorum ya? Abi kaç saattir oynuyorum ben oyunu burada ya. Of. Neyse gençler, tekrar anlatıyorum oyunu. Çok sinirim bozuldu. Biz bir okuldayız ve Baldi bizim öğretmenimiz ve Baldi bizim matematik öğretmenimiz. Böyle Bu adam bizi koridorda koşarken görürse bize 15 saniye ceza veriyor ve Baldi şu an bu odaya doğru geliyor. Bizim ödevlerde yanlış yapmamamız gerekiyor ama her türlü yanlış yaptıracak bize. Geldi, Baldi geldi. Evet, bu böyle teleportlara teleportlara geliyor. Bize bundan kaçmamız gerekiyor, kaçamadım. 7 tane ödevimiz var bizim tamamlamamız gereken. Bu ödevleri tamamlayacağız. Ve her yanlış yaptığımızda Baldi bizi daha hızlı yakalamaya başlıyor. Elinde cetvelle bizi kovalamaya başlıyor. 7 tane ödevi tamamlamamız gerekiyor. Amaç bu. Bakın her türlü yanlış yaptıracak oyun bize. Çünkü oyun bizim kötülüğümüzü istiyor. Baldi'nin bizi yakalamasını istiyor. Baldi'nin bize lanet kusmasını istiyor. Geliyor geliyor, Baldi geliyor. Allah, kaçın. Okuldayız ve okulda böyle türlü türlü değişik şeyler oluyor zaten. Bir tane öğretmen var, sürekli bizi yakalıyor. Aha burada bak bir tane çikolata var. Bu bize enerji sağlayacak. Mesela şu an ben bunu basarsam enerjim fullenecek. Ama şu an basmak istemiyorum çünkü daha erken. Burada bir kaset var. Ne diyor? Baldi anti... Aha, bu kaseti bastığında Baldi yetişemiyormuş bize. Yani Baldi bizden uzaklaşıyormuş sanırım. Öyle bir şeyler oluyormuş. Anti Baldi yani. Okey. Burada makas var. Aha, bir ödev var. Hemen bunu yapalım hemen. Ha! Bak bu adam bizi yakaladığında bizi odaya kilitliyor. Ve yakalama sebebi de şey, bazen yakalamıyor. Az önce yakalamadı. Koridorda eğer koşarken bizi yakalarsa bu adam bizi ceza uyguluyor ve Baldi odaya geliyor. Ay, bu bizi ittiriyor. Kaç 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 kaç. Baldi arkamızda mı? Baldi yaklaşıyor. Hızlı hızlı kaçmamız lazım. Ve şu an 3 tane ödevi tamam. Allah. Onun ne işe yaradığını bilmiyorum. Baldi geliyor mu? Baldi geliyor. Baldi geliyor. Buradan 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 buradan. Devam devam. Şu an dinlenmem gerekiyor ama Baldi arkamda, dinlenemem. O yüzden şurada biraz dinleneceğim. Buradaki ödevi yapmışız. Başa dönmüşüz. Biz buraya girdik. Geliyor, Baldi geliyor. Allah! Gelme gelme oğlum, gelme ya. Bir de teleportlara teleportlara geliyor manyak herif. Abi kendimizi kapana sıkıştıracağız gibi geliyor bana şu an. Koşmadım koşmadım koşmadım. Hayır ya abi, Baldi buraya gelecek şimdi. Ve buraya gelince sıkışıyoruz. Geldi. Gelme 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 gelme. Abi gelme ya, sıkıştım ya. Ya yeter, 1,5 saattir aynı oyunu oynuyorum, lanet olsun ya. Sinir bozucu oyun ya. Hırs da yaptırma ha. Geçmem lazım ya. Allah Allah. Bu ne ya? Abi bu kadar saçma lanet bir oyun olamaz ya. Geçeceğim oğlum seni. Yanlış yapmadım daha, kovalama. Teşekkürler, bize ödül vermiş. Ama anasını sattığımın oyunda zorla yanlış yaptırıyorsunuz ya. Survivor Thrillers. Aman. Sinirlendim ya. 3-0.
Bak. İlla yanlış yaptıracak bize ya. Şimdi kovalayacak değil mi gene? İkinci ödevi yaptık. 5 ödev daha yapmamız lazım. Şimdi şuradan hızlı bir şekilde çıkıp şuradan girip sağdan geçiyorum. Enerjiyi dikkatli bir şekilde kullanmamız gerekiyor. Çünkü hani bitince sıçtık. Kalıyoruz. Evet, burada hemen çikolatamız var. Onu alalım. Burada School Faction Only. Aman. Bir şey olmaz. Burada bir kasetimiz var yine. Bunu da alalım. Şimdi şurada biraz dinleneceğim. Şu anda kaybettiğim zamanın haddi hesabı yok. Bu kapıya gelecek şimdi. En son bu kapıyı açtığım için buraya gelecek. 1 eksi 2. Eksi 1. 5 6 11. Yanlış. Okey. Hadi hızlı. Bu sefer geçiyoruz abi. Bu sefer geçiyoruz. Ne oluyor? Ekran titriyor ya. Ekrana bir şeyler oluyor ya. Ya yapma, bu bize görev veriyor. Abi geldi, baldi geldi, baldi geldi, baldi geldi. Gelme gelme gelme. Baldi baldi ya. <laughs> Yeter yeter, baldi beni sal, 2 saat oldu yeter. Of. Akıllı bir matematik öğretmeni olup neden doğru ödevler vermiyorsun? İlla bize yanlış yaptıracak ya. Aha! Doğru yapılabilecek şeyleri yapıyorum zaten. Koşmadım koşmadım koşmadım. Aferin. Bakın koşmayınca bizi salıyor. Burada bir şey yok. Bu bizi yavaşlatıyor mu? Bu ne? Ağzıma sıçtı ya. Hareket edemedim anasını satayım. Evet, burada bir ödev daha var. Hemen bunu yapacağım. Okey. Hemen buraya gelecek şimdi. Bu kapıya gelecek. Hemen bu kapıdan uzaklaşmam lazım. En son bu kapıya gelecek. Selamünaleyküm. Beni ittirme. Kurbanın olayım, beni ittirme. Çekil. Burada ne var? Kaset var bir tane. Alalım bunu da. Ha! Ya oğlum korktum. Anasını satayım. Bu ne? Hepsi üstüme geliyor. Tamam, 10 saniye cezalıyım, okey. Ama baldi gelecek şimdi ya. Geldi geldi, baldi geldi, baldi geldi. Arkanda arkanda arkanda. Kaç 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 kaç. Buraya girdin mi? Buraya gir. Fuck. Ha! Kaç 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 kaç. Çikolata enerji veriyor. Koş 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 koş. Oğlum lanet oyun ya. Korkutucu. Vallahi korkuyorum ya. Neydi baldi? Beni ittirme, beni ittirme. Kulun köpeğin olayım, beni ittirme. Aa bak, buna 25 cent verdiğinizde
30 seconds. Attention for you.
gelecek şimdi, sodayı kullanacağım. Soda baldiyi ittiriyor abi. Soda da işe yaramadı. Bu ekran titremeleri normalde yok. Gece 3'te oynadığımız için oluyor. Şu kapıyı açıyorum ve buradan uzaklaşıyorum. Çeyrekliği alıyorum. Sağdan devam ediyorum. Abi cidden oyun aşırı sinir bozucu ya. O kadar saçma ki. Şimdi şurada telefon var. Ona 25 cent verdiğimizde baldi ona doğru gidiyor abi. Çünkü o telefon ses çıkartıyor. Baldi de ona doğru gidiyor. Burada bir saat var. Bu ne işe yarıyormuş? Bir şey yaptım abi az önce. Alarmı çalıştırdım ve ne oldu hakkında hiçbir fikrim yok. Baldi şu an nerede? Ondan da hiçbir fikrim yok. Dinlenmem gerekiyor. Kapıyı aç. Evet, burada bir ödev daha var. Dördüncü ödev, üçüncü ödev. Geliyor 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 geliyor. Baldi geliyor, baldi geliyor.
Tamam. Burada ne var? Baldi bu kapıya girene kadar bekleyeceğim. Yoksa çıkamam. Kapının önünde şu an. Selamünaleyküm. Baldi gelecek şimdi. Kapının sesini duydu yüksek ihtimal. Şimdi bu kapıya gelecek ama. Şunun tekini kullanacağım. Bu baldi sodası aşırı önemli. Çikolatayı alınca para bitti. Aa, gelme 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 gelme. Ödev var bak, ödevi yapacağım. Ne olur gelme. Ne olur gelme. Hoş. 4 3 yanlış. Sal beni, sal beni, sal beni, sal beni. Ödev sal, ödev sal. Ödev sal. Kaçmam lazım. Sal. Kaç.
I am coming.
Kaç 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 kaç. Sen kimsin? İttir beni, adamsın sen. Sen adamsın. Baldi'den kurtardın beni. Çekil çekil.
No running in the hall.
Burayı da yaptım. Koşmadım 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 koşmadım. Yaklaşma Baldi sakın. Bak 5. ödev Baldi. 8 0 yanlış. Tamam. Şu an dinleniyor olsa gerek karakterimiz. Baldi gelecek şimdi, onu dodge'layıp koşmam gerekiyor. Gel abi. Baldi gel abi. Gel abi. Bak geldi, ekran titremeye başladı gene. Baldi gel abi. Baldi geliyor, Baldi geliyor, Baldi geliyor, Baldi geliyor. Kapı açılmadı. Aa, Baldi geliyor. Baldi geliyor. Acilen bir şey, bizim boost'a musta ihtiyacımız var. Kilit, boost, herhangi bir şey. Koşmadım koridorda, gelme öyle bana. Burada bir ödev daha var. Hemen bunu yapacağım.
See the world and just show them what it really means to live life golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden.